İyi mi zannediyorsun? Yok, şurasını da kaçırmayacaksın ama bunlar şey, açtığın zaman şeye denk geliyor diyorsun abla. Şuralar
Şu anda elemanın gerçekte yaptığı adet, şu anda gerçekte yapması gereken adedi gösteriyoruz. Ne kadar verimlilikle çalıştığını %92 oranıyla görebiliyoruz. Tekrardan kareye bastığımızda şu anda gerçekte yapılan adede geri dönmüş oluyoruz. Aynı şekilde kırmızı yanan diğer bir makineye geldiğimiz zaman şu anda yapmış olduğu adet, gerçekte yapmış olması gereken adet ve yüzde olarak 72'de kaldığını gördüğümüz için üzeri de kırmızı ışıkla bizi uyarıyor.